Bile tanıyorum. Güvenmem kendisine. Güvenmedim. Hiçbir zaman güvenmeyeceğim. Ama Tahir'in mevzusunda gelip bizimle kavga ettiği için kendisinin yeri bende ayrı. Güzel çocuk şerefsiz.
Hayatımda tanıdığım en sahtekar insan bence.
En sahtekar bence de.
Ama üzerinde bir şey var, böyle şeytan tüyü gibi bir şey.
Var var, şeytan tüyü var.
Ya koparıp atmak istiyorsun ama atamıyorsun.
Atamıyorsun.
E, sümük gibi yapışıyor insana.
Sümük gibi yapışıyor.
Bence şu anda bir manitayla birlikte olabilir. Hatta birkaç manitayla. Ve biz de bu durumu boşu boşuna dert ediyor olabiliriz.
Olabiliriz. Vay. Güzel yakaladın.
Ne olursa olsun kan bağımız var, tamam mı bizim? Yani kuzenimin tırnağı taşa değse benim de canım yanar.
Oğlum senin canın yansa benim de canım yanar. Bayram.
Kero!
Nereden girdik bu işlere?
Nereden girdik?
Ne yapıyorsunuz lan?
Şaka lan şaka, onu tutuyorum. Bana ne lan Volki'den? Ben de sorguda yattım. Ne bok yiyorsa yesin. Yaşasın kötülük.
Duygusuz hayvan.